Arkadaşlar hepinize merhaba. Videonun sonunda ufak bir duyurum var. Videonun sonuna kalırsanız mutlu olurum. iki bin altının yazında New Jersey'nin güneyindeki bir yazlıkta yengem, dayım ve kuzenimle bir hafta geçirirken gece geç saate kadar uyumadım. on beş yaşındaydım. O zamanlar bilmiyordum fakat eminim ki geziye katılmamın nedeni kuzenimin babası ve yeni genç üvey annesiyle ilk bebeklerini yapmaya çalışırken kuzenimi meşgul tutmaktı. Ya da en küçük kuzenimin tam dokuz ay sonra doğması tamamen tesadüftü. Her neyse, kuzenimle aynı yaşta olduğumuzdan dolayı doğduğumuzdan beri yakındık. Bizim için hafta oldukça keyifli geçiyordu. Bir gece, günü Atlantik Okyanusu'nu izledikten ve Wildwood'un azımsanmayacak sahili boyunca akşam yürüyüşüyle geçirdikten sonra, sonunda yetişkinlerin çoktan sessizce odalarına çekilip kapılarını kilitledikleri yazlıklara geri döndük. Saat geç olmuştu. Muhtemelen gece yarısından biraz sonraydı. Günün sıcağı ve neredeyse sınırsız aktivite sonunda bizi yormuştu. Paylaştığımız odada kuzenim televizyonu açtı ve yatağına devrildi. Ben daha şortumu değiştiriyordum ki uyuyakaldı. Genelde geceleri televizyon izleyen biri değildim. Aslında inanın ya da inanmayın, çocukken bile çok fazla televizyon izlemezdim. Hiçbir şey izlemezdim demiyorum. Fakat birçok çocukla karşılaştırıldığında aptal kutusuna bağımlı olmadan büyüdüm. Yine de bir nedenden dolayı yatağıma biraz uzanıp boş bir zihinle parlayan imgelere bakmaya karar verdim. Hangi kanalın açık olduğunu söylemeyeceğim ve kendimi kuzenime kumandayı ne yaptığını soramayacak kadar tembel hissediyordum. Birkaç dakika boyunca yarı uyur bir şekilde uzandım. Karşımda asla bitmeyen, sonsuz reklamlar dönüp duruyordu. Hani bilirsiniz, gece geç saatte çıkan ve asla bitmeyen uzun reklamlar. Bir noktada son normal reklam bitti ve televizyonda Kızlar Vahşileşiyor reklamı oynamaya başladı. Birden kendimi daha önce olduğumdan biraz daha uyanık buldum. Gülebilirsiniz. Fakat hadi ama on beş yaşındaydım ve bunu oynatmalarını isteyen ben değildim. Hatta bazılarınız o günlerde buna benzer reklamları gördüğünü hatırlayabilir.
Belki bugünlerde de vardır. Bilmiyorum, kablolu televizyonum yok. Bütün bunları açıklamamın sebebi, evdeki herkes normal bir insan gibi uyurken benim neden sabahın köründe televizyonu dikkatlice izlediğimi açıklığa kavuşturmak. Kızlar Vahşileşiyor reklamı tahminimce yarım saat kadar döngüde oynadıktan sonra anında statik bir ekran o reklamın yerini aldı. Alışmamın birkaç dakikamı aldığı daha karanlık bir ekran gelmeden önce statik biraz sallandı. Bir hastanenin koridoru gibi görünen sessiz bir koridoru izliyordum. Bir hastaneye göre ışıklandırma oldukça loştu. Fakat bana çağrıştırdığı şey buydu. Bir hastane. Koridorun iki tarafında da birkaç kapı vardı ve görünüşe göre medikal gereçler yol boyunca yere saçılmıştı. Neye baktığımı anlamaya çalışırken bir ses pazarlayıcı gibi konuşmaya başladı. Sadece bu daha önce duyduğum hiçbir pazarlamacının sesine benzemiyordu. Sesinde hiçbir heyecan, zevk, hayatınızı değiştiren mucizevi ürünleri tanıtırken çıkartılan o yüksek vurgular yoktu. Erkek sesi, sanki dinleyicilere şartlar normal değilmiş gibi boğuk ve rahatsız edici bir şekilde hitap ediyordu. Aslında ıssız hastane koridorunu gösterirken gelen ses oldukça ürkütücüydü. Bu ses beni kendime getirmişti ki saatin ne kadar geç olduğunu ya da daha doğrusu ne kadar erken olduğunu fark ettim. Başlangıç cümleleri nasıldı bilmiyorum. Fakat konuşmanın kalanını net bir şekilde hatırlıyorum. Hatta o kadar net ki reklamın sonsuza kadar beynimi kazındığından korkuyorum. Çok hafif bir müzik çalıyordu. Neredeyse duyulamayacak kadar hafif ama uyumsuz ve doğal olmadığı anlaşılacak kadar yüksekti. Bu arka plan müziğini kim seçtiyse, bilerek seçebildiği en garip ve tehditkar melodiyi seçmiş ve baştan sağma bir şekilde videoya yapıştırmıştı. Adamın baştan sağma müziğin üstüne söylediklerini inanamayarak dinledim. Çiftlik hayatı hayallerinizi kırk beş yıldan fazladır gerçekleştiriyor. İnsan hayatında devrim yaratmak için daha önce olmadığı kadar uzmanlaştık. En gelişmiş araştırma teknikleri ve geliştirme tesislerini kullanarak depozitonuzu Harvest Life'ın geleceğine yapılmış kişisel bir yatırım olarak görüyoruz. Bu doğru. Bizimle iş yaptığınızda hayatınız boyunca işin içindesiniz. Şimdi bunu okumak kulağa aslında olduğundan daha süslü geliyor. Bununla ilgili hiçbir şey profesyonel gözükmüyordu. Adamın söyledikleri ve görüp duyduğum şeyler arasındaki uyumsuzluk o kadar dikkat çekiciydi ki tüylerim diken diken oldu. Aniden kamera, virane gibi görünen bir yere odaklandı. Sıra sıra kafesler odanın iki tarafına dizilmişti. Kafeslerin üstünde de kafesler vardı.
Hızlı çekimler, kafeslerin köşesinde kıvrılıp yatan veya kaplardan yiyip içen yaratıkları gösterdi. Kaplanmış plastik etiketler parmaklıklara isim gibi asılmıştı. Ama bir dakika. Yoksa bunlar... Müşterilerimizin çoğu kendilerini sevginin toprağında şans içinde buluyor. Fakat Harvest Life sadece şansınızı değiştirmekle kalmıyor. Tüm seçenekleri sizin hoşunuza gidecek şekilde düzenliyor. Size sunabileceğimiz iki seçeneğimiz var. Bir Kız Yarat bizim özel mail düzenindeki partner servisimiz. Sizi doldurduğunuz online, takip edilemeyen, arzuladığınız bütün seçenekleri işaretlediğiniz bir anketle listeye alıyoruz. Sonra kendini işine adamış bilim adamlarımız, inanılmaz büyüklükteki stoklarımızdan sizin için mükemmel olan bir sevgi inşa etmeye başlıyorlar. Sevgi Eşleşmesi Kulübümüzün premium üyeleri için Mutlu Sonlar diye bilinen daha özel bir kategori sunuyoruz. Bu sizin için partnerinizin zihnini ve vücudunu tamamen sizinle uyumlu hale getiriyor. Kamera kafeslere döndü. Ve hayır, yanılmıyordum. Bunlar insan yüzleriydi. Kafesteki her insan, kamera tamamen emin olmak için yeteri kadar uzun süre odaklanmasa bile tamamen çıplak görünüyordu. Harvest Life'da sizi önemsiyoruz. Bu yüzden Harvest Life'da bir servis ya da ürün için yapacağınız ilk harcamanızda sizi ortağımızla ücretsiz bir tanıtım üyeliğine dahil ediyoruz. İlk Ulusal Hafıza Bankası, travmatik anı mahsullerinin dünya lideri. İlk Ulusal Hafıza Bankası aracılığıyla yapılan tüm ödemeler takip edilemezdir ve size en yakın şubeden bizzat yapılmalıdır. Daha fazla detay için ekrandaki numarayı arayın. sekiz yüzlü bir numara altta parlamaya başladı. Fakat gariptir ki adamın söylediği her sözcüğü hatırlamama rağmen numarayı hatırlamıyorum. Reklamı artan bir dehşetle ve az önce tam olarak ne gördüğümü merak ederek izlemeye devam ettim. Bu bir çeşit dalavere miydi? Eşek şakası mıydı? Bu YouTube eşek şakaları başlamadan bayağı önceydi. Yine de sanırım şakacıların bundan sorumlu olmadığı anlamına gelmiyordu. Yine de bir şekilde bunun göründüğü gibi olmadığını düşünüyordum. Yavaşça dönen ve her yerini gösteren bir dünyanın ekranda yanıp sönen resmini izledim. Harvest Life, L L C, Özel Üretim Küresel Birliği'nin gururlu bir üyesidir. Bütün sadık üyelerimizin her ihtiyacını karşılamayı hedefler. Tek seferlik müşteriler, ilk Ulusal Hafıza Bankası'nın yerel şubelerinin numuneleri için tam üyeliğe davetlidir. Ödeme için numunenizi nasıl ve nerede alacağınızı öğrenmek için ekrandaki numarayı arayın. Ekran tekrar beyaz laboratuvar önlükleri ve koruyucu kıyafetleri olan araştırmacıları göstermek için parladı.
Tüpte kan gibi görünen koyu bir maddeyi veya başka bir şeyi daha, daha anlaşılması daha zor olan bir şeyi analiz ediyorlardı. Koyuydu ve titrekti ve tahmin etmem gerekseydi kabın üstündeki etikette travma yazıyor derdim. Ekran tekrar viraneleri gösterdi ve karanlık bir figür bir ip tarafından sürükleniyordu. Sonra ekran tekrar değişti ve romantik, mumlu bir akşam yemeğinin resmedilmeye değer sahnesi vardı. Masanın bir ucunda göz kamaştırıcı bir kadın, açık bir elbiseyle gerçekten hiç çekici olmayan bir adama hayran hayran bakıyordu. Harvest Life, bir kız yarat servisi veya en gözde kategorisi kendiniz için radikal değişiklikler yapabileceğiniz servisi mutlu sonlar ile hazır bekliyor. Fakat acele edin. Yaşamaya değer bir hayata başlamak için sonraki rotanız veya şansınız sonsuza kadar kaybolmadan önce ekrandaki numarayı derhal arayın. Bankanızdan numune talebinizi tamamlamak için mümkün olduğu kadar çabuk hazır olun. Dinleyicilerimizi önceden seçiyoruz. Eğer bu reklamı görüyorsanız Harvest Life sizi çoktan kafa dengi olarak seçmiş demektir. Ve teklifimizi size güvenerek ve doğru kararı vereceğinize emin olarak sunuyoruz. Eğer hayatı kendiniz için işler hale getirmeye başlamak istiyorsanız ekrandaki numarayı bugün arayın. Harvest Life sizi önemsiyor. Ve unutmayın, biz, biz, biz bizimle bir kere iş yaparsanız hayatınız boyunca işin içinde olursunuz. Reklamın bitmesiyle birkaç dakikalığına ekran karardı ve hiçbir şey olmamış gibi başka reklamlar gelip gitmeye devam etti. Az önce izlediğime tam olarak inanamadım. Bugün hala bu reklamın ne yapmaya, ne satmaya çalıştığına emin değilim. İnsan mı satıyorlar? Size uygun insan mı yaratıyorlar? Bir süre sonra ayağa kalktım ve televizyonu kapattım. Fakat yatağa yattığımda ne gördüğüme dair bir anlam bulmaya çalışıyordum. Reklamın tuhaflığı karşısında afallamamak mümkün değildi. Özellikle de son kısım. Dinleyicilerimizi önceden seçiyoruz. Harvest Life sizi çoktan kafa dengi olarak seçmiş demektir. Bu tam olarak neyle alakalıydı? Bir sonraki sabah, bölük pörçük bir uykudan sonra kuzenime sakince gece televizyonda herhangi bir reklamı görüp görmediğini sordum. Tabii ki de sesli bir şekilde uyuyordu ve açıkça görülüyor ki herhangi bir gariplik yoktu. Tatilin kalanı olağan devam etti. Ne kadar geç saate kadar uyanık kalırsam kalayım, hiçbir tuhaf reklam çıkmadı.
Günler sahilde, geceler iskelede geçti. Dayıma hakkını vermeliydim. Yeni karısı tuhaf bir şekilde onunla çok kafa dengiydi. Saçma sapan bütün esprilerine gülüyordu. Ve sanki her sözüne inanıyor gibiydi. Yeni yengem tam olarak hayal gibiydi. Dayım için çok güzeldi, yani onun liginin dışındaydı. Dayımın ilk eşinin ortadan kaybolmasından hemen sonra nasıl evlendiği bana hep tuhaf gelmişti. Kadının ölümü intihar olarak görülmüştü. Fakat bildiğime göre ceset hiçbir zaman bulunamamıştı. Ama tabii ki eski yengemin kaybolması iki bin altıdaki kafa yorduğum en garip olay değildi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün burada beni duymayı beklemediğinizi biliyorum. <laughs> Siz paniklemeden önce söyleyeyim, kanalı ele geçirmiş veya işgal etmiş değilim. Emre, yani namı değer Dunganga, YouTube'a ilk başladığım yıllardan beri bana hep yardımcı oldu. İş yoğunluğu yüzünden YouTube'a devam edemiyor olsa da bana iyilik yapmaya devam ediyor. Bu videoyu burada kendimi tanıtabilmem için paylaşmama izin verdi. Dunganga'nın yerini dolduramayacak olsam da beni YouTube'da korkunçlu hikayeler olarak bulup takip edebilirsiniz. Ayrıca Dunganga muhtemelen aşağıda linki paylaşacaktır. O linkten de benim kanalıma gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve tatlı uykular.